Nihat Kırmızı. Nihat Bey, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi kooperatif sigortacılığı dediğimizde aslında dünyada çok örneğini görüyoruz ve biraz daha aslında bize göre eskiye dayanıyor kökenleri. E, kooperatif sigortacılığı ne demek ve biz neden e, biraz daha gerideyiz dünyaya göre?
Kooperatif sigortacılık karşılıklı sigorta anlayışıyla oluşan, daha çok dayanışmayı aslında katılım sigortacılığının da teknik olarak daha rahat işlemesini sağlayan bir yöntem. Biraz önce sizin dediğiniz gibi dünyada çok gelişmiş bu kooperatif sigortacılığı. Gelişmiş ülkelerde dünyanın en büyük sigorta şirketleri kooperatif olarak kurulmuş. Ülkemizde de biz ikinci kooperatif sigorta şirketiyiz. Yapımız gereği bir açık kooperatif sigorta şirketiyiz. Bu anlamda da ilk Türkiye'nin ilk açık sigorta kooperatifiyiz. Türkiye'de de gelişeceğini umut ediyoruz. Biz gelişmesi için elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz.
Peki e, tam olarak e, nedir, e, nasıl işliyor sistem?
Kooperatif sigortacılığında e, kapalı kooperatiflerde sadece ortakları ve üyeleri dışında işlem yapamama, ortakları ve üyeleriyle işlem yapma, e, sigorta ürünleri üretme e, şeklinde işleyebiliyor. Açık kooperatiflerde ise hem ortakları ve üyeleriyle hem de ortak dışı e, herkes, yani ortak olmak ve üye olmak istemeyen herkesle sigorta e, ilişkisi olabilen bir sistem. Burada asıl olan ortaklarına, üyelerine daha kaliteli hizmeti, e, havuzu büyüterek daha uygun, daha e, iyi şartlarda sunabilmek.
Yani poliçe alan kişi aynı zamanda şirkete ortak olmuş oluyor, değil mi?
İsterse ortak olabiliyor, istemezse olmadan da poliçesini yapabiliyor.
Peki bunun için ne kadarlık bir e, pay ödemesi gerekiyor?
yüz liralık bir pay ödemesi gerekiyor. yüz lirayla ortak oluyor. Zaten adından anlaşılacağı gibi sınırlı sorumlu bir kooperatif. yüz lira dışında herhangi bir sorumluluğu da olmuyor. Sorumluluk tamamen e, kooperatif şirketin organlarının, yönetim kurulu, denetim kurulu gibi organlarının olmuş oluyor. Sadece koyduğu pay kadar sorumlu e, oluyor sınırlı olarak.
Yani yıl sonunda aslında kârdan bir pay alıyor, değil mi?
E, kardan bir pay alıyor şeklinde değil. Eğer şirket kar ettiği müddetçe e, o ürünleri daha uygun alabilme imkanı sağlıyor.
Peki e, sistemden ayrılmak isterse bunun için bir e, zorunluluk var mı? Ya da işte e, ayrılmak istiyor ama payını da geri alabiliyor. Yani nasıl e, işliyor ayrılmak isteyince sistem?
Sistemden ayrılmak istediği her zaman ayrılabilir. E, poliçesini devam ettirmediği zaman zaten ayrılmış oluyor. Hani poliçesini başka bir sigorta şirketinden yapmayı tercih edebilir bir sonraki yıl. Zaten ayrılmış oluyor. Orada hesaplama şekline göre eğer bir alacağı doğuyorsa zaten ortaklık payını da kendilerine iade ediyoruz.
Peki yani neden seçilmeli e, sizce kooperatif sigortacılığı? Nasıl e, güvenilebilir bu sisteme?
Nelere dikkat edilmeli?
Bu sistem tamamen sigortacılık yapıyor. Herhangi bir sigorta şirketinden teknik anlamda bir farkı yok. E, Hazine Müsteşarlığı bütün yeterliliklerimizi, karşılıklarımızı e, aynı bir anonim şirket gibi bizde de görmek istiyor. Biz de bu yükümlülüklerimizin, yasal yükümlülüklerimizin tamamını yerine getirmeye çalışıyoruz, yerine getiriyoruz. E, bu anlamda herhangi bir güven sorunu zaten söz konusu değil. Sürekli denetlenmekteyiz. Yılda en az bir ya da iki kere Hazine Müsteşarlığı tarafından, Denetleme Kurulu tarafından bütün şirketler denetleniyor, sermaye yeterliliklerine bakılıyor, üretim dengesine, üretim portföyüne bakılıyor. E, bu anlamda herhangi bir e, şey söz konusu olamaz. E, gelen avantajları ise bu yıl diyelim ki bin liraya bir poliçe yaptırdınız, yüz lirayla da kooperatif üyesi oldunuz, ortağı oldunuz. Diğer tüm poliçelerinizde işte yüzde beş ile yüzde on beş arasında değişen indirimler alıyorsunuz. Yani sizin toplamda bir iş yeriyseniz toplamda yüz bin liralık bir e, poliçe bedeli ödüyorsanız her yıl bu doksan bin liraya düşebiliyor. Burada da ciddi bir, yani yüz lira vererek çok ciddi bir indirim kazanmış olabiliyorsunuz.
Peki şu anda ilgi nasıl, memnun musunuz?
Çok memnunuz. Yani çok yaklaşık bir milyona yaklaşan sigortalımız, dört yüz beş yüz binin üzerinde üyemiz, ortağımız var. Güven algısını oluşturduğu tüm aktörlerle beraber bir ciddi bir teveccüh ve ilgi var kurulduğumuz günden bugüne. İnşallah bunu da devam ettirmeye çalışacağız.
Şimdi bu arada e, katılım bankacılığı, faizsiz bankacılık ya da tekafül e, de deniliyor. Bu alanda da faaliyet gösteriyorsunuz. Türkiye önemli adımlar attı son yıllarda bu alanda. E, gelişimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz da faizsiz e, sigortacılığı anlatabilir misiniz?
Faizsiz sigortacılık Türkiye'de aslında yeni başlamadı. Bunu yapan bir şirket var ama son bir iki yılda çok bilinmeye başlandı. Biz bunu zaten kooperatif olmamızın en önemli amaçlarından biri teknik olarak, yani kooperatif, bizim katılım tarafında bir denetleme kurulumuz var. İşte Hayrettin Karaman Hoca'nın başkanlığını yaptığı. Bu denetleme kurulunun tavsiyesiyle teknik olarak kooperatif olursanız katılım tarafında çok daha rahat hareket edebilirsiniz demeleriyle biz zaten kooperatif sigorta şirketi kurduk. Kooperatif sigorta şirketi olarak katılım anlamında Türkiye'nin ilk sigorta şirketiyiz. İlgi tabii ki şu anda baktığımızda çok istenilen düzeyde olmayabilir ama her geçen gün çok daha fazla ilgi artıyor. Çok daha istenilen düzeylere gelecek. Faizsiz finans sektörü Türkiye'de son on yılda gelişmeye başladı. Başta Malezya olmak üzere İslam veya İslam olmayan ülkelerde hızla gelişiyor. Çok fazla gelişmiş yerler var. Gelişmiş ülkelerde de bu çok büyük oranlarda gelişiyor. E, sigortacılık ayağı Türkiye'de çok yetersizdi. E, biz bunu tabii ki şu anda da yeterli anlamına gelmeyebilir ama biz bunu yeterli düzeye getirmek için e, çabalıyoruz. Orada her geçen gün artan ilgi de bizi çok memnun ediyor.
E, işin bu tarafında da sigortacılığı büyütmeye çalışıyoruz.
Şimdi bu arada Nihat Bey farklı bir ürün daha sunuyorsunuz. O da eğitim sigortası. Eğitim sigortası nedir? Nasıl bir şey anlamamız gerekiyor eğitim sigortası deyince?
Yani kısaca daha basit anlamıyla söylemem gerekirse öğrencinin kaskosu. Yani her yıl yenilenebilen, yenilenmesi gereken bir poliçe. Fakat e, Allah korusun öğrencinin velisine e, herhangi bir şey olduğunda, kaza, iş kaybı veya e, vefat gibi bir durum olduğunda öğrencinin tüm eğitim hayatını garanti altına alan, ondan sonraki yıllarda poliçenin yenilenmesine gerek kalmadan, e, en çok sorulan şeylerden biri bu. E, poliçenin yenilenmesine gerek kalmadan tüm eğitim hayatını garanti altına alan e, bir sistem. E, bunu yapmaya başladık. E, orada da çok ciddi ilgi var. Gerçekten bizim beklediğimizin de üstünde bir ilgi var. Gerek kurumsal, yani biz bireysel olarak yapmaya başladık. Ama gerek kurumsal okullardan gelen e, talepler, gerek acentelerimize, direkt e, şirketimize, bölge müdürlüklerimize gelen talepler e, bu sistemin çok daha büyüyeceğini gösteriyor.
Yani ilkokuldan üniversiteye kadar bütün eğitim dönemini kaplıyor mu?
Tabii yani hangi sınıftaysa istediği e, yılı kapsayacak şekilde poliçesini yapabilir. Yani yıl lise sona kadar yaptırmak isteyebilir. İlkokul birden başlatarak veya ortaokuldaysa, sekizinci sınıftaysa, altıncı sınıftaysa, hangi sınıftaysa ona göre bir prim belirleniyor e, kapsadığı risk olarak. Her yıl yenilerken bu risk azaldığı için prim de biraz düşmüş oluyor. Her yıl yenilerek bu riski tüm eğitim, üniversiteyi de kapsayacak şekilde garanti altına alabiliyor.
Peki çok pahalı mı? Biraz ortalama fiyatlardan bahsedebilir miyiz? E, bu sigortayı yaptırmak isteyenler için e, neler önerirsiniz?
Yani biliyorsunuz ki her şeyin üstünde herkesin kendi çocuğudur. Evinden de önemlidir, arabasından da önemlidir e, ve hayattaki her şeyinden belki de daha önemlidir çocuğu. E, pahalı mıdır cümlesini şöyle cevaplayayım. Arabasına ödediği kasko veya trafikten daha ucuz. Yani kendi çocuğunun eğitimini çok daha arabasını garanti altına alacağı bir bedelden çok daha düşüğe çocuğun eğitimini garanti altına alabiliyor.
Peki efendim, Doğa Sigorta C E O'su Nihat Kırmızı, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, sağ olunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Sayın seyirciler, işin sırrını bugünlük sonlandırıyoruz. Ekonomideki gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşçakalın.
M N G K.